Merhaba gençler, soru çözümlerimize eğim konusuyla devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Aşağıda bir aracın hız göstergesi verilmiştir. Göstergede hızımız 160'ı gösteriyor. Şimdi eğim konumuzda ne gerekiyordu? Öncelikle bir dik üçgen olması gerekiyor. Eğim bulabilmemiz için. Ve eğim neydi? Dikey uzunluk bölü, şurası dikey, burası yatay. Eğimi hangi harfle gösteriyorduk? M harfiyle. O yüzden eğim ne oluyor? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk oluyor. Dikey bölü yatay bizim eğimimiz. Tamam mı? Şimdi burada bir dik üçgen var mı? Şu an yok. Ama biz kendimiz oluşturabiliriz. Nasıl oluştururuz? Şöyle yaparız. Ve dik üçgeni elde ederiz. Şimdi bakalım. Hız ibaresinin şu anda eğimi 1 bölü 2'dir demiş. Yani diyor ki şurası 1'dir, burası 2'dir. Biz bunu buradan bulabilir miyiz? Uzunluk vermemiş ki bize hiç. O yüzden biz bunu bilemeyiz. Vermemiş. Hız ibaresinin eğiminin sonsuz olması için aracın saatteki hızının 120 kilometreye inmesi gerekir. Diyor ki şu an 160 ya, bu hız ibaresi nereye gelsin? 160'a gelsin. Yani gösterge artık böyle olsun diyor. Şimdi bizim koordinat sistemimizde hangi eksenler vardı? X ekseni ve Y ekseni. Şimdi bu hangi eksene geliyor 120'ye gelince? Dik olan Y eksenine geliyor değil mi? Şimdi eğim neydi? Eğim Y eksenine paralelse eğim neydi? Eğim, şunların eğimi neydi? Hepsinin eğimi biz tanımsız veya ne dedik? Tanımsız veya sonsuzdur dedik değil mi? Yani bu ifade doğru bir ifade. Tamam. Çünkü eğim şöyle olduğu zaman dümdüz yol değil mi? Kolaylıkla sen buradan yürüyerek gidebilirsin. Değil mi? Ama eğim artık böyle olduğu zaman artık eğim artar. Eğim artar ve yokuş çıkman gerekir. Böyle olduğu zaman iyice artar ve artık en son aşama dimdik olduğu zaman artık eğimimiz de sonsuz oluyor. Bu mantıkla düşünebilirsiniz. Tamam mı bu konuyu? Elimden geldiğince soruları ayrıntılı ve konuyu anlatacak şekilde çözüyorum. Ona göre iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu doğru bir ifade. Cevap Bursa. Diğer şıklara bakmamıza gerek yok. Daha fazla soru çözmeyi bilmek için.
İkinci sorumuza bakalım. AC 250 cm olduğuna göre AC neresi? AC burası. Bir model uçağın pistteki C noktasına hasarsız inebilmesi için inişe başlayacağı en yüksek yükseklik kaç santimetre olmalıdır? Yüksekliğini KA. Uçakların bu pistte hasarsız inebilmesi için eğimlerinin en fazla %30 olması gerekmektedir demiş. Bize burayı soruyor. Buraya ne diyelim? X diyelim. Şuradan bir dik üçgen elde edersek şöyle. Eğimin ne olmasını istiyor? %30 olmasını istiyor. Peki şu an buradan eğim yazarsak eğim nedir? Dikey bölü yataydır. Dikey uzunluğa biz x dedik. Yatay uzunluk zaten soruda verilmiş. 250 santimetre. Aynı zamanda eğim ne diyor? X de eğim çünkü 30 bölü 100'e eşit olsun diyor. Bundan sonra içler dışlar yapabilirsin. İçler dışlar yapacaksın. X'i bulacaksın. Ama sadeleştirme yapalım. Daha kolay olur. Şu sıfırla şu sıfır gider. Şu sıfırla şu sıfır gider. Sonra çarpalım. 25 çarpı 3. 1 kere x. X zaten. 25 çarpı 3. 3 kere 25. 75 eder. Cevabımız ne oluyor o zaman? A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Aşağıda su kayağı yapan 4 tane sporcu verilmiştir. Buna göre hangi sporcunun vücudunun eğimi %60 ile %75 arasındadır demiş. Eğim neydi? Eğim her zaman aynı. Dikey bölü yatay uzunluk. Şurada baktık. Şöyle bir dik üçgen var. Değil mi? Bunun dikey uzunluğu kaç? 1,2. Bununki 1,5. O zaman A şıkkının eğimini bulalım. 1,2 bölü 1,5. 1 tam onda 2 bölü 1 tam onda 5. Ondalık sayılarda bölme işlemi. Ne yapabilirsin? Buradan bir virgül kaydırırsın. Buradan da kaydırırsın. 12 bölü 15 diyebilirsin aslında. Sonra sadeleştirirsin. Çünkü yüzdeye çevirmemizi istiyor bizim. Sadeleştirelim. İkisini neye bölelim? 3'e bölelim. 3'e böldük 4. 3'e böldük 5. Şimdi bunu 100 yapmamız gerekiyor. O zaman tekrar 20 ile genişletelim. 20 çarpı 4 80. 20 çarpı 5 100. Yüzde 80 çıktı. Yani %75'ten büyük. O zaman bu olmaz. B şıkkına bakalım. Aynı şekilde dikey uzunluk 1, yatay uzunluk 0,9. 1 bölü 0,9.
Eşittir. Şimdi yine virgül kaydıralım. Bunu buraya alalım. Buraya da bir 0 atalım o zaman. Ne olur? 10 bölü 9 olur. Değil mi? Zaten bunun yüzde olma ihtimali var mı? %60 ile %75 arasında. Yok. Çünkü zaten bunun içinde bir tam var. Bir tam bir şey. Değil mi? Olma ihtimali. O yüzden bunun arasında olma ihtimali yok. Bunun eğimi daha büyük. Geçtik. C. 0,35 bölü 0,5. Şimdi aynı şekilde ne yapalım? Virgül kaydırabiliriz. 1, 2, 1, 0 attık. Ne oldu? 35 bölü 50 oldu. Bunu direkt 100 yapabilir miyiz? Yapabiliriz. 50'yi ne ile çarparsak 100 olur? 2 ile çarparsak 100 olur. 2 çarpı 35 70. 2 çarpı 50 100. O zaman bunun eğimi nedir? %70 olur. Zaten %60 ile %75 arasında diye sormuştu ya. Eğimi o zaman ne oluyor? C şıkkı olabiliyor. Cevabımız C. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde Tayfun'un yapmış olduğu ok atışları verilmiştir. Tayfun birinci atışta hedefi vuramayıp ikinci atışta hedefi vurmuştur. Tayfun'un birinci durum ve ikinci durumdaki ok atma eğimleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Eğim demiş. Yani bu birinci atış, ikinci atışın eğimlerini bulmamız gerekiyor ve buradan bizim dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Şimdi bu okun ucu buradan başlıyor. Şurada tam olarak bitmiş. Tam bir dik üçgen elde edebiliriz burada. Değil mi? Şöyle bir dik üçgen elde ederiz. Şimdi buraya baktık. Bunun okun ucu tam burada bitmemiş. Şimdi burayı birleştirirsek şöyle. Burayı onun uzunluğunu gerçek anlamda bulamayız. Tam böyle köşeden geçen kısmı almamız gerekiyor. Şimdi bu tam köşede bittiği için aldık. Değil mi? Şimdi burada tam köşede geçen kısım neresi? Şurası. O yüzden şöyle birleştirirsek buranın eğimini bulabiliriz. Buradan birleştirirsek eğer buranın tam uzunluğunu bulamayız. 2'den büyük, 3'ten küçük bir uzunluk burası. Tam bulamadığım için eğimi de tam olarak bulamayız. O yüzden şuradan ben dik üçgen oluşturdum. Buna dikkat edin. Şimdi eğimlerini yazalım. Birinci eğim M1 desem bunun dikey uzunluğu kaçtır? 1, 2, 3, 4'tür. Bunun yatay uzunluğu kaçtır? 1, 2'dir değil mi? Bunun eğimi nedir o zaman? 4 bölü 2'dir.
Öbürüne bakalım. İkincinin eğimini yazalım. M2. Şimdi bunun eğimine bakalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun eğimi nedir? 1, 2, 3. Dikey uzunluğu 5, yatay uzunluğu 3. Yani 5 bölü 3'tür. Şuna ne yazabiliriz? Buna 4 bölü 2 zaten bölünüyor. 2 yazabiliriz. Birincinin eğimi 2. İkincinin eğimi de 5 bölü 3'tür. Şimdi şıklara bakalım. Ok atma eğimi ikinci atışta birinci atışa göre 1 bölü 2 artmıştır. Yani ikinci atış birinci atıştan 1 bölü 2 artmış mı diye bakmamız gerekiyor. Yani 5 bölü 3'ten 2'yi çıkartalım. Çünkü artmış dedi değil mi? İkinci atışta birinci artmıştır diyor. Şimdi bunu çıkartalım. Nasıl çıkartırız? Kısa yoldan çıkartma. 3 kere 2 5 dursun. 3 kere 2 6 bölü 3 olur değil mi? Eksi çıkar. Eksi 1 bölü 3 olur. Veya payda eşitlersin, çıkartırsın. Aynı şey. Cevap eksi 1 bölü 3 çıkartacak. Artmamış, eksi çıktı sonuç zaten. Eksi çıktığı için 1 bölü 3 azalmış aslında. Yani bu şık yanlış. İkinci şıkka bakalım. B şıkkına. Ok atma eğimi ikinci atışta birinci atışa göre 1 bölü 3 azalmıştır demiş. Zaten biz bulduk. 1 bölü 3 azalmış. O zaman cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Zaten şundan şunu çıkarttığın zaman, şimdi bundan bunu çıkarttık biz. Eksi 1 bölü 3 çıktı. Eğer sen bundan bunu çıkartırsan bak 2'den 5 bölü 3'ü çıkartsaydın da eğer ne olacaktı? Bu kez artı 1 bölü 3 çıkacaktı. Değil mi? Yani tam tersi deseydi birinci atışta ikinci atışa göre 1 bölü 3 artmıştır deseydi o da doğru olurdu. Böyle dediği için azaldı. Tamam. Diğer sorumuza geçelim. 5. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranı alınarak hesaplanır. Zaten bunu söyledik. Aşağıdaki koordinat düzlemine x eşittir eksi 12 ve D1 doğruları çizilmiştir. X eşittir eksi 12 basit bir doğru. X eşittir eksi 12 neresi? Şurası zaten. Yani burası nedir? Şurası eksi 12 noktasıdır. A noktası aslında. Bu iki doğru x ekseni üzerinde A noktasında kesişmektedirler. Şurada kesişmektedirler demiş. M1 yani M1 demiş. M1 eğim demek. Şunun eğimi demiş. Eksi 5 bölü 2'ymiş. Şimdi eğim vardı. Eğim şuydu. Doğrularda eğim neydi?
Eğim. Eğer doğru sağa yatıksa bunun eğimi neydi? Bunun eğimi artıydı. Eğer sola yatıksa bunun eğimi neydi? Eksi idi. Tamam mı? Buna dikkat edin. Yani ne? Doğrunun sağa yatıksa eğimi artı, sola yatıksa eğimine eksi. Yani şuradaki eksi olmasına artı olmasına aldanmıyoruz demiştim. Şimdi burada da bu eksi 12 ama biz bunu ne alacağız? 12 olarak alabilirsiniz. Zaten eğim ne bunun? Sola yatık. Yani sola yatık olduğu için bunun eğimi eksi gelmiş. Buraya eksi 12 olduğu için eğim eksi gelmemiş. Şimdi bu doğrunun buraya 12 birim uzunlukta değil mi? Burayı biliyoruz mu? Bilmiyoruz. X dedim. Bilmiyoruz, X dedik. Şimdi bu dik üçgen. Dik üçgende bunun dikey uzunluğu neresi? Burası mı? Burası mı? Tabii ki X yazdığım yer bunun dikey uzunluğu. Yani bunun eğimi x bölü 12 olur. Soruda da zaten bize ama ne olur? Eksi olur. Çünkü sola yatık. Sola yatık olduğu için eğim eksidir. Soruda da zaten eğimi vermiş. Eksi 5 bölü 2 demiş. Değil mi? Zaten bu eksi, şu eksiler eksi de artı yapar karşılıklı olarak. Bunu söylemiştik. Şimdi buradan bulmamız gerekiyor. Bak. Ne olmuş? 2 iken 12 olmuş. 6 kat gitmiş. 6 ile çarpmış. Sen de bunu 6 ile çarparsan ne olur? X 6 kere 5 30 olur. Yani burası ne oldu? 30 birim uzunlukta oldu. Yani y eksi 30 aslında şurası. Niye? Çünkü sıfırın aşağı tarafında, y ekseninde. Şimdi ne diyor? AOB üçgeni. AOB üçgeninin alanını sorduğuna göre bize. Burayı bulduk 30 birim. Burası neydi? 12 birimdi. Burası 30'du. Burası 12 birimdi. Alan nedir o zaman? Dik üçgende dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Yani 12 çarpı 30 bölü 2'dir. Çarpalım. Sadeleştirme yapalım önce. 2'ye böldük 1. 2'ye böldük 6. 6 çarpı 30 da 180 eder. Cevabımız Denizli.
Altıncı sorumuz. Karışık bir şekil vermiş gibi gözüküyor bize soruya bakınca. Ama okumamız gerekiyor tabii ki. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Kare ise dört kenar uzunluğu birbirine eşit olan özel bir dikdörtgendir demiş. Dikdörtgenin ve karenin tanımını yapmış burada. Zaten bildiğimiz bir şey. Aşağıdaki koordinat sisteminde ABDC dikdörtgen, ABCD şu kısım dikdörtgen, EODC ise karedir demiş. Yani şu dikdörtgen, bu da kare. Karenin her kenarı birbirine eşit. Dikdörtgenin ise karşılıklı kenarları birbirine eşit. A noktasının koordinatları 15'e eksi 5'tir. Şimdi bu ne demek? Şuranın koordinatları 15'e eksi 5 demiş. Yani x'i 15 şu noktamız. 15 demiş. Şurası da nedir? E noktamızda eksi 5'tir. Yani x'i 15, y'si şurası x çünkü burası y. Eksi 5 demek. D1 doğrusunun eğimi M1, D2 doğrusunun eğimi M2'dir demiş. Buna göre M1 artı M2 kaçtır? Şimdi bu doğrularda dikkat edin. Öncelikle eğimin artı mı eksi mi olduğuna bakın. Şimdi bu sola yatık olduğu için biz bunu bulsak bile bunun eğimine eksi, bunun eğimine artı. Şimdi M1'in eğimini veya M2'nin eğimini bulmaya çalışalım. M1'i bulmaya çalışalım. Şimdi M1'de şurada bir üçgen var. M1 hangisiydi? M1, D1 şuydu. O zaman şuraya bakmamız gerekiyor. Şu üçgene bakmamız gerekiyor. Değil mi? Çünkü D1'i ilgilendiren bizim bir dik üçgen bulmamız gerekiyor. Şimdi bunun dikey uzunluğu kaç? 5. Yatay uzunluğu kaç? 15. O zaman bunun eğimi ne oluyor? 5 bölü 15 oluyor ama başta ne demiştim? Sola yatık olduğu için eğimimiz eksi. Sola yattığı için eğimimiz eksi. Tamam mı? M2'ye geçtik. Şimdi M2'de ise ikinci doğruyu ilgilendiren bir dik üçgen bulmamız gerekiyor. İkinci doğrumuz bu. Şimdi burada da şu dik üçgene bakabilirsin. Şurada bir dik üçgen var. Kırmızıya çizdiğim bir üçgen. Bak D2'den geçiyor. Şöyle geçti. Şimdi bunun uzunluğu. Şimdi şunun şurası dik. Bunun dikey uzunluğu kaç? 5 mi şurası mı? Peki şurası kaç olur? Şurayı bilmiyoruz. Neydi? Bu bir kareydi.
Yani burası eksi 5 yazdık ya, 5 birimse burası da 5 birimdir. Çünkü kare ve her kenarı birbirine eşit. Yani bunun eğimi ne oldu? Dikeyde 5, yatayda 5. 5 bölü 5 oldu. Yani eğim ne oldu? 1. Zaten sağ yatık olduğu için eğimimiz artıydı. Artı 1. Şimdi bunun ikisini topla diyor. Yani 1 ile neyi toplayacağız? Eksi 5 bölü 15'i toplayacağız. Neyimi toplayalım. Kısa yoldan toplama işlemi. 15 kere 1 15. 15 artı eksi 5 10 yapar. 10 bölü 15'ten cevabımız olur. Ama şıklarda var mı? Yok. Bunu ne yapmış? Sadeleştirmiş. İkisi de kaça bölünür? 5'e bölünür. 10'u 5'e böldük 2. 15'i 5'e böldük 3 oldu. Yani 2 bölü 3. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi 7. soru. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa olan oranıdır demiş. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa olan oranıdır demiş. Zaten bu bildiğimiz bir şey. Dikey bölü yatay diyor eğim. Grafiğe göre aşağıda verilen eşitliklerden hangisi doğrudur diyor. Mağaza sahibi Fatih Bey toptancıdan 150 tane pantolon almıştır. Bu pantolonların satışından gün sonunda kalanların sayısı yukarıdaki çizgi grafiğinde gösterilmiştir demiş. Şimdi burada ne var? M demiş. M ne demekti? Eğim demekti. Bak KL'nin eğimi diyor. NR'nin eğimi eşittir. O zaman buradaki eğimleri tek tek bulalım. Buranın eğimi nedir? KL'nin eğimi. Yazalım. Dikey kaç bunun? 150, 130'a kadar geliyor. Bak şurada dik üçgen oluşturdum. Şöyle. 150, 130 arasında ne var? 20 var. 20 bölü. Burası kaç? Aşağıya baktım. 0'dan 2'ye geliyor. 2. Yani buranın eğimi ne? 10. Tamam. LM'nin eğimi ne peki? LM dümdüz yol. Dümdüz yolun eğimi nedir? Yoktur eğimi. Yani sıfırdır. Sıfırdır eğimi. Buraya geçtik. MN'ye. MN. Burada ne var? Bir dik üçgen var. Yine oluşturdum kendim. Şimdi M'ye başlıyor. Şurası dik üçgenin dikey uzunluğu. Nereden başlıyor? 130'dan başlıyor. 50'ye kadar düşüyor. 130 eksi 50 yani ne yapar? 80 yapar. 80 bölü yatay uzunluk kaç? 4'ten başlıyor. 8'de bitiyor. 80 bölü 4'ten eğimi 20 yapar. En son eğim kaldı bir tane. O da NR. NR'ye baktım. Burada yine bir dik üçgen oluşturdum kendim. Şurası nedir? 50 eksi 40 10'dur. Burası 6, 8'den 10'a gitmiş. 2 birimdir. 5'tir. Şimdi bakalım. KL'nin eğimi kaçtı? 10'du.
NR'nin eğimi. NR neresi? 5'ti. 10 eşittir 5 diyor. Yanlış. Bunu eledik. M, LM. LM'nin eğimi sonsuz demiş. Sonsuz değildir. Sonsuz olması için eğim ne olması gerekiyor? Dimdik. Çıkamayacağım bir yokuş olması gerekiyor. İmkansız bir şey olması gerekiyor. Eğimin sonsuz olabilmesi için. Ya da tanımsız da diyebilir. Tanımsız olabilmesi için. Tamam. O zaman eğim ne oluyor? Burada 0 olması gerekiyordu. Bu da yanlış. KL'nin eğimi MN ile toplarsak diyor. KL'nin eğimi kaç? Bunu buraya yazayım. KL'nin eğimi 20. KL'nin eğimi 10. 10 artı MN'nin eğimi MN. MN kaç? 20. Toplarsak ne olur? Toplarsak ne olur? 30 yapar. Yanlış. Şimdi buna geçtik. 4 çarpı NR demiş. NR. NR neresi? NR. NR burası. Değil mi? Bunun eğimi kaç? 5. 4 çarpı 5 eşittir demiş. Buraya 5 yazdım yani. MN'nin eğimine. MN neresi? Burası. Onun eğimi kaç? 20. 4 kere 5 20. Bu da 20. O zaman cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. 8. Aşağıda verilen dağın AC kısmının eğimi %50'dir demiş. %50'dir. Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Bu dağ üzerinde AB x artı 4, BC 2x eksi 1 kilometredir. Buna göre AB ile BC'nin toplamı kaç kilometredir diyor. Şimdi eğim neydi? Dikey bölü yataydı. O zaman ne yapacağız? Dikey bölü yatay yapacağız. 2x eksi 1 bölü x artı 4 eşittir. Eğimi zaten vermişti. Bak buradaki eğimi verilen eğimi eşitliyorsun. Dikey 2x eksi 1 bölü x artı 4. %50 diyor. %50. 50 bölü 100. Bunu sadeleştirsen ne olur? En sade halini yazalım. İşlemimiz kolay olsun. Nedir bu? 1 bölü 2'dir. O zaman ben buraya getirdim. 1 bölü 2 yazdım. Şimdi buradan x'i bulmamız gerekiyor. X'i nasıl bulacağız? Burada içler dışlar çarpımı yaparak. Çarpalım. 2 ile 2x eksi 1'i çarpalım. 2 çarpı 2x 4x 2 çarpı 1 eksi 2 eşittir. 1 kere x x 1 kere 4 4. Sonra yaptım şimdi. Dinleyin. Bunu buraya geçirdik. Eksi x diye. 4x'ten x çıkarsa 3x kalır.
Eksi 2'yi bu tarafa atarsak artı 2 olur. 4 artı 2 6 yapar. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir 2 çıkar. Ama bitmedi soru. Çünkü AB'nin uzunluğuyla BC'nin uzunluğunu topla diyor. X yerine götürüp 2 yazalım. Burada ne olur? 2 artı 4 6 olur. Buraya 2 yazarsam 2 çarpı 2 4'tür. 1 çıkartırsam 3 olur. Yani AB 6 artı BC 3 eşittir 9 eder. Cevabımız A.